Merhabalar, ne istemiştiniz?
Cool lime alacağım.
Tamamdır. Hangi boy? Tall, grande, venti?
Venti olsun.
Tamamdır. İsminiz?
Mete.
Metin Bey.
Adım Mete. Bu arada az buzlu olsun.
Tamamdır Metin Bey.
Allah cezanı ya. Bu arada az az buzlu demiştim. Beyefendi. Beyefendi az buzlu dedim. Siz hala buz... Beyefendi, size diyorum. Çıkarır mısınız? Çıkarın. Bir tane değil, çıkarın buzları. Aa, yedi manyak. Dök biraz, dök. Buza gelince doldurmayı biliyorsun, dök. Aa, ne yapıyorsun? Ağzındaki buzu mu attın benim bardağıma? Musluktan mı dolduruyorsun suyu?
Arıtma cahil.
Beyefendi limonun içi nerede? Beyefendi ne yap? Beyefendi ne yap? Aa, aa! Beyefendi... Aa!
Buyurun.